Ebru Hanımcığım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkürler. Son zamanlarda ciddi anlamda kortizol kullanmışsınız sedef hastalığından dolayı ve bu size son 5 ayda ciddi bir kilo aldırmış, değil mi?
Evet.
Peki yeme bozukluğu oluştu mu o sırada? Yani farklı şeyler yediniz mi yoksa aynı düzende yemenize rağmen mi ekstra kilo aldınız?
Aynı düzende yememe rağmen, çünkü ben çok yemek yiyorum.
Evet. Çok yemek yiyorsunuz.
Evet.
Süper. Peki o sedef hastalığını tamamen ortadan kaldıralım diyorum. Bunun da yollarından bir tanesi yine fonksiyonel tıpta benim çok yoğun olarak uyguladığım eliminasyon diyeti. Şimdi buna başlayacak olursak kahvaltılarınızdan başlayacağım. Süt ve süt ürünlerini çıkartıyoruz. Avokado ekliyoruz yerine. Sever misiniz avokadoyu?
Severim.
Tamam, süper. Avokadoyu alalım. Avokadonun bir yarısını, yani bölüp ikiye yarısını tüketeceğiz. Yumurtayı tamamen hayatımızdan çıkartıyoruz. Ama bu sadece 4 ila 6 hafta aralığında uygulayacağınız bir şey. Ondan sonrasında kontrollü olarak tekrardan sokacağım. Onun dışında sabah kahvaltılarında ekmeklerinizi kara buğday ekmeğinden muhakkak tüketmenizi, yine gluteni çıkartmamızı öneriyorum. Akşamları genelde ne yiyorsunuz?
Akşamları genelde ilk çorba ile başlıyorum. Makarna seviyorum.
Çorbalarımıza gelelim. Çok iyi bir şey oldu aslında. Bu çorbaların içerisine koyacağınız un da yine kara buğday unundan olması gerekiyor. Tamam mı? Onun dışında unsuz çorbalarsa mercimek çorbası vesaire zaten bunları içebilirsiniz. Kırmızı eti çıkartıyoruz yine 4-6 hafta aralığında maalesef. Onun yerine hindi koyuyoruz. Organik tavuk koyuyoruz. Sebze yemeklerini bol bol yiyebilirsiniz. Bunları yapmamız durumunda 4 ila 6 hafta sadece uygulayacaksınız ve ben sonrasında bunları kontrollü olarak tekrardan sokacağım. Ve sedef hastalığınızı tamamen çözeceğiz. Var mısınız?
Çok mutlu olurum hocam.
Cihazı alabiliriz şimdi size o zaman. Hazır mısınız?
Hazırım hocam.
Tamam, 4 hafta sonra görüşüyoruz. 3 kilo vermiş olarak ve sedef hastalığımız da bitmiş olarak tamamen.
Teşekkür ederim.